Sabri nasıl çıkabiliyor muyuz?
Evet, iyi günler. Şu anda mağdurla beraberiz. Avrupa Birliği Gazetesi olarak bunu bir haftadır takip ediyoruz. Bu konuyu gündeme getiriyoruz. Ama muhatabımız Yeryüzü Derneği Başkanı Yahyahan Güney bizden muhatap olmak istemiyor. Müdürü Niyazi Koza'yı bize muhatap ediyor. Bütün Yeryüzü Derneği'nin sorumlusu müdürü o. İşçinin hakkını savunmak için oraya gittik. Yetkililerle görüşmek için. Biliyorsunuz koronavirüsünden dolayı işçi çıkartmak yasak. Ama Türkiye genelinde firmalar, şirketler, dernekler çalışan elemanları çıkartıyorlar. İmza attırıyorlar ve tazminat hakkını alamıyorsun. Çıkarttıkları zaman böyle bir yasal süreç var. Yani olumsuz yönde vatandaşları mağdur eden böyle iş yerleri, dernekler, işverenler var. Şimdi burada şöyle bir şey var. Şimdi bu konuyu mağdurla görüşeceğiz. Biz normal devlet büyüklerine buradan sesleniyoruz. İdarecilere, kurumların başkanlarına, dernek başkanlarına sesleniyoruz. Yani bu işin ortasını bulması lazım. Şimdi vatandaştan sohbet ediyoruz. Efendim kimsiniz?
Ben İrfan Özcan. İrfan Özcan, evet.
Evet, İrfan Bey, nerede mağdur oldunuz? Nasıl, sizi hangi konudan işten attılar?
Beni söylediklerine göre ahlaksızlıktan. Bilmiyorum, ben de bilmiyorum neden atıldığımı da ahlaksızlık.
Efendim ben size söylüyorum. Hangi birimde, nerede, hangi dernekte çalıştı? Derneğin adı ne?
Derneğin adı Yeryüzü Doktorları Derneği.
Buradan çalışıyordunuz. Kaç senedir çalışıyordunuz?
Aralık'ta 2 yıl olacaktı.
Aralık'ta 2. Neden çıkardılar sizi?
Ahlaksızlıktan diyor, işe gelmemezlikten diyor. Öyle ben de bilmiyorum yani neden çıkarttıkları ben de bilmiyorum.
Şimdi beyefendi bakın, şimdi şöyle bir şey, o şeyi oturtturalım.
Oturtturalım.
Şimdi Yeryüzü Derneği'nde siz eleman olarak çalışıyordunuz.
Evet.
Çalışıyordunuz.
Evet.
Tazminat hakkınız vardı. Öyle söylediniz bize. Tazminat hakkımı vermediler dediniz.
Vereceğim diyorlar, vermiyor. At imzayı git diyor ya.
Ha.
Ben de dedim verin yatırın dedim bankaya dedim. Atayım imzayı dedim.
Şimdi oraya gittiğimizde müdür Niyazi Koza bize dedi ki bu kişinin dedi Kayıtları var, onun için dedi olumsuz bir şey olduğu için dedi işten çıkardık dedi.
Kayıtları var, kasetleri.
Biz de dedik ki ona kayıtları göster. Olumsuz bir kasetleri varsa şahsa ver, kendisi de bilsin dedik. Normal konuştuk. Niyazi Koza bize dedi ki oranın yetkili Yeryüzü Derneği'nin şu anda yönetimin ona verdiği yetkiye dayanarak konuştu.
Ben tazminat davasını vermiyorum. Şahıssa verdim, imza at dedi. İlk baştan sonra da bunun dedi uzlaşma oraya kadar gitti. Kabul etmedi dedi. İmza atmadılar. Kabul etmedi. Şimdi onlar parayı vermek istemiyorlar. Tabii biz Niyazi Koza'yla konuştuğumuz zaman çıkarken de orada görevli tam kapının dibinde görevli kim olduğunu bilmiyoruz. Bu şahsın çaycı bize
Sana aşağı getiririm adam.
oranın çaycı görevlisi bize saldırdı. Yumruklu saldırıya yaptı. Siz ne karışıyorsunuz dedi. Biz de anlamadık. Oranın yetkilisi çaycı mı dedik. Acaba müdür mü dedik. Orada bir karmaşık var. Acaba burada Niyazi Koza, Yeryüzü Derneği Başkanı Niyazi Koza ve yönetimi derneğe sahip değil gibisime geliyor. Onun için buradan Yeryüzü Derneği Doktorları Derneği'ne, Yeryüzü Doktorları Derneği'ne bir şey söylüyoruz. Derneğine sahip çıkın. Geçen de diyoruz. Yani dedik ki buranın hukuken sorumlusu sizsiniz. Yani yargıda siz muhatap oluyorsunuz. Müdür falan muhatap olmuyor. Yani yargılık olayda. Şimdi buradan Yahyahan Güney, bu sizin elemanınız, siz aldınız işe. Sorumlusu da sizsiniz. Talimat Niyazi Koza'ya nasıl bir talimat verdiniz tazminatını öde veya ödememe diye? Buna yazılı demeçte vermediniz. Bakın hala söylüyoruz. Niyazi Bey, orası kamu, kurum. Biz de Avrupa Birliği Gazetesi olarak kurumdan, biz müdürle muhatap olmayız. Oranın başkanıyla muhatap oluruz. Çünkü kamu başkanıyla muhatap oluyor. Müdür sadece ifadeyi verir gider. Kamu işçilerin alacakları için başkan muhatap olur. Yani mali müşavire emir verir. Yani oranın muhasebesini tutana ödeyin şunun şeyini der. Karşımızda bizden hani yetkili olmayan insanlar muhatap oluyor. Sizden yetkili olmayan insanlar muhatap oluyor. Yani bu hakları vermiyor. Siz başkana bir şey söylediniz mi Yahya Güney'e?
Ya söylemek istedim. Kalemi vardı da kalemini aradım. Dönmedi geriye. Görüşmek istedim kendisiyle.
Evet. Ama görüşemediniz.
Ya görüşeyim dedim. Anlatalım dedim bazı şeyleri de. Görüşemedik. Görüşmemizi de istemediler. Ha, tekrar söylüyorum. Vereceğiz diyorlar. Vereceğiz diyorlar. O yani.
Vereceğiz diyor. Kaç ay oldu vereceğiz?
İşte 2 ay oldu geçen ayla bu ay. Hep at imzayı, at imzayı önümüzdeki ay yatıracağız.
Gittiğimizde
Niye önümüzdeki ay yatıracağız? Maaş zamanı. Bugün maaş zamanı, yatır abi, atayım imzayı. İşte bir gün bir arkadaşlar araya girdiler. Aradılar kendilerine. Ben Ben işte vermek istedim, o eliyle itti, almadı falan filan. Atmadı imzayı falan filan. Vermiyorum diye, vermiyorum, vermiyorum, vermiyorum diye haber geldi biraz önce bize. Hukuki yoldan ara diyor. Biz de sesimizi duyurmak için kendimizce böyle bir şeyler yapıyoruz. Kimseye karalama derdinde değiliz. Yani kimseye ya hakkımızı istiyoruz ya, bu kadar basit ya.
Burada biz basın olarak ortayı buluyoruz. Kimse bize düşman olmasın. Yani vatandaş mağdur olduğu için bu vatandaşın hakkını savunmak istiyoruz. Tabii vatandaşlar bize geliyor, mağduruz diyor. Bu normal şeyden alamıyoruz diyor. Yani bu Yeryüzü Derneği'ni, Doktorları Derneği'ne karalama gibi bir şeyimiz yok. Ama bu derneğin
Bir de saldırıyorlar bize. Bir de saldırıyorlar yani.
yani şimdi karalama gibi bir niyetimiz yok. Burada sorumlu başkandır. Yahyahan Güney ve yönetimidir. Yani burada Yeryüzü Doktorları Avrupa'da ve dünyada 500 üyesi olan doktor grubudur. Bunlar bakın size söyleyeyim, operatör doktor, bunlar uzman kişilerdir. Yani vatandaşın sizin ne kadar alacağınız, bakın şimdi çok önemli bir yere geldik. Ne kadar alacağınız var?
Vallahi en son muhasebeden aradılar geçen ay. Dediler abi böyle böyle. Tazminatını, kıdemini falan hepsini hazırladım. Dedim kaç para dedim. 9700 lira dedi. İçinde ne var 9700 lira? 2 yıl çalışmışlığım var. İzin parasını veriyorum dedi. İzin parasını veriyorum dedi. 19 günlük dedi çalışmışlığım var dedi. Efendime söyleyeyim. İşte o ihbar mihbar hepsi dedi 9700 lira. En son arabulucuda oturduğumuzda 12.000 lira çıktı. Yani tam bir şey yok. 12-13 bin lira bir şey diyelim.
Tamam, bakın bir işçinin 2 yıllık tazminatı, yani çıkış tazminatı 12 bin lira. Bakın şöyle çok önemli var. Operatör doktorlar ve doktorların maddi ve manevi durumu çok vardı. Yani maddiyattan hiçbir şey. Yani 12 bin lira doktorların sadece masada kurduğu bir cerez parasıdır. Cerez parası yani doktorların maddiyatta bir sıkıntısı yok. Yani bu vatandaşın, bu işçinin mağduriyetini hemen giderirler. Ama buradaki çalışan müdürler, elemanlar ve şeyler bunu doğrusunu anlatmıyor. Diyor ki vatandaşın olumsuz şeyleri var, onun için çıkarttık. Olumsuz şeyleri varsa istemiyorsan at, tazminatını ver, çıkar. Ama biz de burada diyoruz cerez parası doktorlar. Yahyahan Güney Bey'e, başkana, Yeryüzü Doktorları başkanına sesleniyoruz. 12 bin liraya ihtiyacınız mı var sizin dernek olarak, Yeryüzü Derneği olarak? Dünyanın her tarafından bağış topluyorsunuz. Her tarafından geliyor size.
Bir de tehdit eder gibi konuşuyorlar. Bir de saldırıyorlar.
Olsun. Şimdi o müdürlerin sorumlusu, çaycıların sorumlusu, o başkanı ilgilendirmez.
Kimse
Şimdi Yahyahan Güney Bey'e buradan sesleniyoruz. Yani Bazı insanların yüzünden kendinizi küçük düşürmeyin. Uzman insansınız. Şimdi bazı insanlar öyle bir şey ki en son aldığımız duyuma göre içeriden yönetime karşı olumsuz böyle basına düşsün diye böyle Yeryüzü Derneği hakkında olumsuz haberler yapsın diye derneğin içinden bu konuyu gündemde devamlı gündemde tutmak için birileri çalışıyor. O bize o geldi. Hiç kimse demiyor ki kardeşim senin bu işi kimse aramıyor ki orada yetkililer veya bir yönetici. Yeryüzü Derneği'nin yöneticileri hiç kimseye demiyor ki ya kardeşim gel kaç para alacağım var? Bu kadar. Gel bu işi kapatalım. Bizim paraya ihtiyacımız yok ki.
Yok yok, öyle hiçbir teklif yok. Öyle hiçbir teklif yok.
Hiçbir şey yok.
At imzayı git diyor, yatıracağız diyor.
Kimse aramıyor. Ha, yatar biraz içinde. Yani hiç kimse muhatap değil. Yani burada bir başık bozukluk var. Ben de şunu söylüyorum. Bakın çok önemli bir noktada söylüyorum. Yeryüzü Derneği'nde yönetime karşı bir spekülasyona girmişler. Birileri ki karalama kampanyasına girdiler. Biz Yeryüzü Derneği'nin doktorlarının karalama kampanyasına girmedik. Kendi işlerinde güzel hizmetleri var. İnternete girirseniz dünyada ve Türkiye'de çok güzel hizmetleri var.
Evet.
Ama kendi işlerindeki kavgayı böyle bazı ufak tefek, hani ufacık çıbanın olduğu yerde büyük olaylar yaratmak için birileri yol veriyor. Ben şimdi şuradan bir şey söylüyorum. Herkes müdür olamaz, herkes yönetici olamaz. Herkes de dernekte görev alamaz. Derneklerde böyle bir büyük derneklerde iyi ehli işini bilen insanlar görev alır. Niyazi Koza'ya dün gittiğimizde normal konuştuğumuzda güzel olumlu konuştuk. Olumlu da yanıt vermedi bize. Biz de tazminatını vermeyeceğiz. Bunun bir şeyler anlattı. En son kapıda noktada biz dedik ki mağdur, çok mağdur. Maddiyatı da yok, tazminatını öde. Bu yani ihtiyacı var bunun dedik. Kapıda o sırada da kendini bilmez. Orada kendini yönetici sıfatına koymuş ki, öyle yetki vermiş ki hiç tanımadığımız orada çaycı bize yumruklu saldırıda bulundu. Biz de müdüre dedik ki ne oluyor dedik ondan sonra. Çektiler tabii çaycıyı içeriye. Bunun sorumlusu Yahyahan bir Güney'dir. Oranın başkanı Yahyahan Güney'dir. Yani onun yaptığı çalışmaları, yönetimin yaptığı çalışmaları sitede takip ettim. Çok güzel çalışma yapıyor. Bir çaycıya dahi emir veremeyecek kadar müdür olan Niyazi Koza kendi elemanına dahi sahip değil. Buradan söylüyorum. En son şunu söylüyorum. Bakın kimseye de biz orta hakemiz. Orta hakem vatandaşın mağduriyetini gidermek zorundayız. Derneğin güzel faaliyetlerinde söylemek zorundayız. Çok güzel faaliyetler yapıyor. En son Yahya Güney'e beyefendi
Evet.
ne demek istersiniz? Başkanla, müdürle muhatap değilim artık diyeceksiniz. Onu mu demek istiyorsunuz?
Ya muhatap olmak istemiyor da devamlı da karşımıza o çıkıyor.
He.
Şimdi Arabulucuya o geliyor, oraya o geliyor. Ya adam ya bir de yani öyle bir konuşma şekli var ki arkadaş. Hani inan ki imza atacaksan atmayasın geliyor. Ya ahlaksızlıkla suçlarım seni. İşe gelmemez suç.
Seni kaset şantajıyla mı tehdit ediyor?
Şimdi bakın bak. Kasetlerim var, işte ahlaksızlığım var. İşte geçen konuşmaya gittiğinizde düşünün artık arkadaki orada çalışanların hepsi ne diyor? Kayıtları var, kayıtları var, kayıtları var. Herkes öğrenmiş. Ama bir türlü bize göstermiyor. Ya ne var?
Mağdur sensin, sana gösterecek benim ne gibi terbiyesizliğim var?
Ha, tamam da tamam ha herkes orada biliyor. Bak şimdi herkes orada ne diyor?
He.
Kapıda bağırıyor orada çalışanlar. Kayıtları var, kayıtları var. Ya arkadaş şimdi bu işler böyle mi oluyor yani? Bu işler böyle mi oluyor? Kamera koyarak, millete göstererek, yumruk atarak.
Ha şimdi şöyle bir şey. Şunu önemli gelelim. Televizyonun arka tarafına mı kamera koydular?
Ya televizyonun köşesine aşağı içine sıkıştırmışlar arka boşluğuna.
Gizli kamera.
Gizli kamera ya.
Orada insanları çekiyor.
Kamera büyük kamera ama gizlenmiş.
Ha ya.
Ben de dedim ya bu nedir ya falan diye öyle şey yaptım. Buldum kamerayı. Kimse zaten sahiplenmedi kamerayı. Kimsenin haberi yok. Söylememişler. Neyse. Ya koyduklarına bir şey demiyorum.
Bakın önemli olan o değil.
Bakın koyabilirler.
Siz bak şimdi, bak öyle değil. Gizli kamera derneklerin görünecek yerde bu hafta gizli kamera koyduğun zaman oradaki insanların yaptığı net oraya birçok yönetici insan giriyor. Eğitilmiş insan giriyor, doktorlar giriyor, operatörler giriyor. Kendi aralarında şakalar, münakaşalar yapıyorlar. Yani muhabbet ediyorlar bilmem ne. Bunları kim çekiyor bu Yeryüzü Derneği'nde? Onu soruyorum ben şimdi. Şimdi beyefendi bakın şimdi siz önemli ol. Yasaktır o. Gizli kamera koymak yasaktır. Bunu kimse sorumluluğunu kabul etmedi.
Kabul etmeden sonra ettiler.
Burada
Kabul ettiler de ya böyle şey ya ben diyor koyarım diyor.
kim koymuş? Kim koyar efendim, kim?
Ya en son müdür koymuş. Ben sordum.
Müdür, evet bakın buradan açık açık söylüyoruz.
Müdür
Sayın müdür.
ben koydum diyor zaten. Kendisi söylüyor.
Tamam, Niyazi Koza yasal olmayan bir kamerayı, ben şimdi dün sizden konuştum, olumsuz bir şey. Yasal olmayan bir kamerayı, yasal olmayan bir kamerayı televizyonun arkasına koyuyorsunuz da oradaki çalışanların şaka muhabbetinde, geyik muhabbetinde sohbetlerini çekmeniz size ne? Kamera olduğunu vatandaş bilecek ki ona göre muhabbet edecek.
Yok, bilgilendirme yok.
Kanunen suçtur bu. Şimdi Niyazi Koza'ya soruyorum.
Bilgilendirme yok.
Buradan adını da veriyorum. Yahya Güney Bey, orada arkadaşlarınız geliyor, yönetimler geliyor, orada sual sohbeti geliyor, dışarıdan misafirler geliyor. Bunların konuşmalarını devamlı gizli kamerayla çekmenize Niyazi Koza'dan haberiniz var mı? Yok. Suçtur bu. Buradan söylüyorum, burada dernekler masasına da söylüyorum. Yeryüzü Derneği'nde odaların, televizyonların arkasına, masaların arkasına veya şeylere ses kaydı veya gizli kamera koymadınız da malum. Orada normal oturan yere koymuşsunuz bunu.
Şimdi
Ben şimdi ortayı buluyorum. Yeryüzü Derneği Topluma hizmet eden, halka hizmet eden bir yer. Görevi suistimal ettiniz Niyazi Bey. Burada buyurun yargıyla muhatap olun. Biz şimdi sizin bizi mahkemeye de vermenizi talep ediyoruz. Vatandaşın iddiası bu.
Şimdi Ziya Bey bakın.
Mağdurun iddiası da bu. Buyurun.
Bakın. Şöyle bir şey var. Şimdi sen oraya bir şeyler koyabilirsin. Bak yok, bak yok.
Bakın efendim, bak sen ise siz kanunla muhatap değilsiniz.
Yok yok.
Soruyor sana ses kaydı çekmek, gizli kamera koymak yasal olarak suçtur.
Şimdi bakın şimdi tamam.
Anladın mı?
O diyor ben koyarım diyor. Bakın ben size bir şey söylüyorum. Şimdi alakası olmayabilir de kendilerine söylüyorum. Ya Allah diyor ki iki tane melek koydum. Yazmakta çizmekte. Adam oraya yazı asmış. Dikkat köpek var diyor. Burada dikkat elektrik çarpar. Dikkat çukur var. Şimdi o kamera oraya kötü niyetle koyulmuş. Ya işte ahlaksızlık. Tamam. Ya arkadaş ben orada 20 saat duruyorum. Tek başıma duruyorum. Ben orada pantolonumu değiştirebilirim. Ayağımı uzatabilirim, oturabilirim. Orası ben oraya gidiyorum, kamera yok diye oturuyorum. Daha rahat ediyorum. Televizyon da var orada. Abi belli sürelerde çıkıyorum.
Misafirleri kabul ettiği yer orası.
Ya şimdi kimse dört dörtlük değil de ya bunlar ayıp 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 şeyler.
Misafirleri ha.
Bu ha bir insanın yatak odasına koymuşum. Ha oraya koymuşum. Kimseye bu yetki bak bunu hiç kimse böyle bir yetki veremez. Verse de hem ayıptır. Ya gizlilikte kusurlukta ne uğraşıyorsunuz? Ben dik mi gidiyorum? Çağırırsın beni. Dersin arkadaş gel buyur otur. Hayırdır dersin. Nedir dersin sıkıntın? Ben de iş konusundaki sıkıntıları anlatırım. He. Çalışamayım. Biz size çalışmayız. Çalışamıyoruz. Hakan, İrfan neyse. Tamam abi. Getir evrağı. Atalım. Senin hakkın budur. Buyur kardeşim. Ya böyle kamera koyup ya insan biraz yani insan olacak ya. Ya böyle yani şimdi tehdit ederek böyle ona yumruk at, buna yumruk at, bağırmakla, çağırmakla.
Şimdi biz şimdi en son başkanla Yahya Bey'den, Yahya Güney'den başkanı
Bakın yumruk atmak isteyen gelsin, ben buradayım.
öyle değil. Bak kapatalım konuyu bak bir dakika.
Bak yok öyle.
Bir dakika beyefendi, bir dakika, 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 bir dakika.
Şimdi öyle ama şimdi tehdit edilmez öyle yani. Öyle bir şey yok ya.
Başkandan en son hakkınızı istiyor musunuz?
Bir de tehdit ediyorlar.
Ya bir dakika beyefendi, şu işi bir şeye bağlayayım.
He.
Başkanla en son söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Ya söylediklerimiz budur yani.
Ha?
Bu söylediğimiz bu.
Tamam. Sayın
Akla deveyle bir para değil ki 12 ya insan 12 bin lira.
12 bin lira işçinin doktorlar için cerez parasıdır. Başkan Yahya Güney Bey'le muhatabız.
Ayıp ya.
Burada Müdür Niyazi Koza'yla mali müşaviri olarak görev yapıyormuş. Hem oranın müdürüymüş.
Kocaman kocaman müdürlerin yaptığı.
Onunla muhatap değiliz.
Biz yönetici olan insanlarla, ehli olan insanlarla muhatabız. Bir de şunda en son bir şey söylüyoruz. Çaycının ufak bir olumsuzluğu oldu. Ondan da şikayetçi değiliz. Ekmeğine baksın. 3 tane çocuğu varmış.
Kimseyi karalamıyor. Olan olayları anlatıyoruz biz Ziya Bey burada.
Biz yani kimseye karalamıyoruz. Onu da işten çıkmasını istemiyoruz. Ekmeğine baksın orada.
Yani kimsenin işine bozulmasın.
Tabii birilerinin dolmuşuna gelmiştir orada. Her insan böyle bir hata yapabilir. Burada diyoruz teşekkürler, teşekkür Yahya.
Yok yok Ziya Bey şöyle bir şey bak.
Bakın beyefendi.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Ha, buyurun.
Bir saniye. Şimdi o insanlarla biz Eyüplüyüz. Eyüp'te oturuyoruz. Yani öbür gün çarşıda.
Şimdi beyefendi bir dakika.
Yok yok şunu demek istiyorum. Bak bu biz bak.
Bir dakika beyefendi, bak bir dakika, sen anlamadın. Diyor ki arkadaş, bak şimdi sen işi, bak şimdi röportaj yapmasını.
Gelip bana böyle konuşmaları lazım. Anladın mı abi? Böyle böyle var.
Ne?
Tamam mı? Hani biz bak aynı semtin insanıyız. Biz yanlış mı yaptık? Herkese duyurmanın anlamı yok ki. Adam orada kapıda bağırıyor. Kayıtları var, kayıtları var. Ya kardeşim bu özeldir. Nereden biliyorlar? Gelirsin dersin ki ya abi böyle böyle. Sen hani şey yapamadın. Ya bakın ben pandemide 22 gün, bir 12 gün, bir 4 gün, 22 gün orada tek başıma kaldım. Yattım kalktım. Hiç sesimi çıkartmadım. Bu esnada paketler yaptım. Yok yaptığıma da bir şey demiyorum. Helal hoş olsun. Fakat ya insan bir iki gün üç gün izin verir. Ya şimdi insanın yani orada şimdi yani orada ya git bir iki gün dinlen, istirahat et. Ya bazı insanlara istirahat veriliyor. Ben bakın bu pandemide toplam yanlış hatırlamıyorsam 22 gün aralıklı tek başıma orada yattım kalktım. Ve görevimi de yerine getirdim. Görevimi de yerine getirdim. Elimden geleni de yaptım. Bunu şefler de biliyor, müdürler de biliyor, onlar da biliyor, bunlar da biliyor. Fakat benle uğraştılar. Neden uğraştılar onu da söyleyeyim. Görevime görev katmaya çalıştılar. Ben dedim bunu yapamam dedim. Ben zaten işim bu dedim. Bana ağır geliyor dedim. Dik gitme, yani dik gitme olayı bu.
Başkalarının işini mi verdiler size? Başkalarının yapacağı görevi bu arkadaşa yaptılar orada.
Yani şimdi bakın geçen ay benim bak 2 ay önce benim buradan söylüyorum. Bana, şimdi aklıma geldi. 4000 lira dedim ihtiyacım var dedim. Bunu aleykümselam. Bunu bu İsa arkadaşa söyledim. Ya dedim İsa dedim benim 4000 lira ihtiyacım var dedim. Acaba içeriden istesek dedim. Ayda bin bin kesseler dedim. Verirler mi dedim bana dedim. 4000 lira dedim. Tamam abi söyleriz dediler. Ben şimdi şunu söylüyorum. Bunu da hiç yani üste de bildirmediler. Bana dediler işte başkana bildirmişlerdir. Mail atmışlardır. Başkan vermemiştir, kabul etmemiştir. Ben şunu yani varsayımla konuşmak istemiyorum ama onu bile bildirmemişlerdir. Neden? 2-3 aydan önce kara listeye alındım ben. Neden alındım? Bazı iş konularında, bakın iş kişisel değil. Benim orada bir tane adam çıksın desin ki senin bize bir ahlaksızlığın oldu. Ya ahlaksızlık yaptıysak kime yaptık ya? Kime yaptık kime?
Bir gün içeride sigara içmemişim. 2 yıldır bir gün içeride sigara içmemişim. Hani o şuraya geçeyim de ayaklarımı uzatayım da. Yani elimden geldiği kadar kurallara riayet etmişim. Saygıda kimse gel. Kime ahlaksızlık yapmışım ya? Ahmet çıksın, Mehmet çıksın, Ayşe çıksın, Fatma çıksın. Hepsi beni seven, abi diyen, hepsi abi, kardeşim diyen insanlar yani. Ahlaksız kime yapmışım abi ya?
Şimdi konuyu şöyle yapalım.
Hayret bir şey ya.
Tamam. Vatandaşın derdi bu. Sayın Başkan Yahya Güney.
Elbiselerimi almaya utanıyorum ya. İş yerine gidip elbiselerimi almaya utanıyorum.
Tamam. Ya
Adam orada kapıda bağırıyor. Kayıtlarım var, kayıtlarım var. Ya ayıp ya.
yani vatandaş eşyalarını dahi almaya gidemiyor oraya korkudan saldırıyorlar.
Korkudan var, utanmaktan var.
Yani şimdi kapatacağız şimdi. Ya Yeryüzü Doktorları Başkanı yönetimine sesleniyoruz. Yani 12 bin lira sizin sadece bir cerez paranız. Bunu da açıkça söylüyorum doktorların kazan. Yani paraya bakmaz doktorlar. Maddiyet durumu çok iyidir. Orada buradan bu cerez paranızı bu mağdura verecek misiniz acaba?
Haklı değil.
Hakkı olan parayı diyoruz. Buradan saygılarımızı iletiyoruz size. Biz böyle mağdur olan insanlarla konuşuyoruz. En son şunu söylüyorum. Bize saldıran çaycıyı sakın işten çıkartmayın. 3 tane çocuğu var. Çocukları da rızık bekliyor babasından.
Çıkartmazsın daha niye çıkar?
Yani onu rica ediyoruz. O bir hata yapmıştır. Allah'a emanet olun diyoruz.
Ziya Bey, şöyle bir şey bakın.
Hani şimdi beyefendi ha.
Tekrar tekrar söylüyorum. Biz kurumla ilgili, yani kurumumuz, bakın, yani bizim kurumumuz çok iyi bir kurumdur.
Kapatacağım. Buyur anlat kardeşim.
Çok iyi bir kurumdur. Arkadaşlar mesela Afrika ülkelerine giderler. Gelirler, sıtma hastası olurlar falan filan, böyle zorluklarla hizmet eden arkadaşlar. Kimsenin burada aklına gelmez. Yani biz kurumu karalama, kötüleme, iftira mahiyetinde bir şey yaptığımız yok. Çok güzel arkadaşlar çalışıyor. Kurumla bir alakası yok. Ya işte başımıza gelenleri insanlar öğrensinler, bilsinler diye şey yapıyoruz.
Herkese teşekkürler.
Evet. Teşekkürler.